Bugün önüne bir taksi çıktı. Mavi, mavi, mavi. Taksiler nerede? Gökkuşağı. Bir taksi çıktı. Mavi, mavi. O zaman hadi. Mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi tak. Mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi tak. La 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 la. La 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 la. Gökyüzü, gökkuşağı, mavi taksi var. Mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi var. Mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi tak. Mavi taksi, mavi taksi, mavi taksi. Bugün de bir gökkuşağı mor. Mor, pembe, mavi, yeşil de vardı arasında. Kırmızı da da. Bugün de bu kadar.